Clash Royale'de kazanmak sadece doğru kartları seçmekle olmuyor, değil mi? Yani işin içinde sanki daha derin bir şeyler var. En tepedeki oyuncuların bildiği, bizim bilmediğimiz gizli bir formül olabilir mi? Hadi gelin bu strateji labirentine dalalım ve sırlarını beraber ortaya çıkaralım.
Şu rakama bir bakın. 12.7 trilyon. Bu ne biliyor musunuz? Oyundaki olası ama ama olası tüm deste kombinasyonlarının sayısı. Evet, yanlış duymadınız. Tam 12.7 trilyon. Şimdi bu kadar seçeneğin içinde en iyi desteği bulmaya çalışmak, ya bu imkansız bir şey. Hani samanlıkta iğne aramak derler ya, bu o bile değil. Bu resmen samanlıkta belli bir saman çöpünü bulmaya çalışmak gibi bir şey.
Peki, bu trilyonlarca olasılık içinde biz ne yapacağız? Nasıl kazanacağız? İşte işin sırrı da tam burada. Cevap, kartları böyle tek tek düşünmekten vazgeçip, olaya çok daha tepeden, yani büyük resme bakarak yaklaşmakta yatıyor.
Şimdi dürüst olalım, çoğumuz deste kurarken aslında hep aynı hatayı yapıyoruz. Gelin şimdi bu hataya, bu deste oluşturucunun ikilemine bir bakalım ve neden bu yaklaşımla bir türlü en tepeye çıkamadığımızı anlayalım.
Bakın, genelde ne yapıyoruz? Bir tane kazanma koşulu seçiyoruz, değil mi? Mesela domuz binicisi. Sonra etrafını destek kartlarıyla dolduruyoruz. İksir artılamasını da şöyle bir dengeliyoruz. Tamamdır. Mantıklı mı? Evet, mantıklı. Ama yeterli mi? Hayır, işte sorun bu. Profesyonellerse bambaşka bir seviyede düşünüyor. Onlar için oyun adeta bir satranç. Önce metayı analiz ediyorlar. Yani şu an hangi desteler popüler diye bakıyorlar. Sonra kartların birbiriyle nasıl çalıştığını, hangi kartın hangi kartı kestiğini ezberliyorlar. Ve en önemlisi hangi rakiple karşılaşma ihtimallerinin daha yüksek olduğunu bile hesaplıyorlar.
İşte o eski yaklaşımın sonucu da tam olarak bu. Bir oyuncu elit barbarlar için ne demiş bakın, orta kademenin en büyük belası. Bu yorum aslında birçoğumuzun yaşadığı o sinir bozukluğunu çok güzel özetliyor. Yani desteniz kağıt üzerinde harika duruyor ama oyuna bir giriyorsunuz, belli stratejilere karşı sürekli duvara tosluyorsunuz.
Peki çözüm ne? İşte tam bu noktada her şeyi geliştiren bir kavram devreye giriyor. Trilyonlarca kombinasyonla boğuşmak yerine oyunu inanılmaz derecede basitleştiren bir şey var. Arketipler.
Arketip ne demek? Aslında çok basit. Kilit nokta şu. Her desteği ayrı ayrı ezberlemek yerine destelerin ait olduğu stratejik aileleri anlamak. Şöyle düşünün, taş kağıt makas gibi. Bazı arketipler doğaları gereği diğerlerine karşı daha avantajlıdır. Ve siz bir arketipin diğerine karşı nasıl oynandığını çözdüğünüz an, daha önce hiç görmediğiniz bir desteyle karşılaştığınızda bile ne yapmanız gerektiğini içgüdüsel olarak anlarsınız.
Hadi o zaman ilk ve en heybetli arketiple başlayalım. Beatdown. Bu stratejinin amacı çok ama çok basit. Arkada yavaş yavaş güç topla, sonra da köprüden geçerken rakibin üzerine bir çığ gibi çök. Beatdown'ın özü aslında yatırım yapmak. Mesela golem gibi pahalı bir kartı kral kulenizin arkasına atıyorsunuz, değil mi? O yavaş yavaş gelirken siz de iksir biriktiriyorsunuz. Köprüye geldiğinde ise arkası o kadar kalabalık oluyor ki devasa bir güçle rakibi ezip geçiyorsunuz. Tabii buradaki kritik nokta ne? Büyük bir ödül için başta biraz kule canı kaybetme riskini göze almak zorundasınız. Şimdi gelelim tam tersi bir felsefeye. Hani derler ya, damlaya damlaya göl olur diye. İşte bu da o hesap. Chip, yani yıpratma desteleri. Buradaki amaç rakibi tek bir sağlam yumrukla nakavt etmek değil. Aksine binlerce küçük iğne darbesiyle onu yavaş yavaş yormak. Fikir şu, rakibi bir anda bitirmiyorsun, zamanla yıpratıyorsun. Domuz binicisi gibi kartlarla sürekli ama sürekli baskı kuruyorsun ve rakibin hem savunmasını hem de kulesinin canını yavaş yavaş, adeta bir testere gibi eritiyorsun. Ve geldik üçüncü ana arketipimize, kontrol. Bu strateji tamamen savunmadan saldırıya geçmek ve rakibin yaptığı en ufak hatayı affetmemek üzerine kurulu. Yani sabırlı olacaksın ve doğru anı kollayacaksın, tam bir fırsatçılık oyunu. Aslında bu bayağı geniş bir kategori, kendi içinde ikiye ayrılıyor. Birincisi karşı saldırı desteleri. Bunlar ne yapıyor? Önce mükemmel bir savunma yapıyor, sonra o savunmadan sağ çıkan birliklerle çok güçlü bir saldırı başlatıyorlar. İkincisi ise cezalandırma desteleri. Bunlar da rakip mesela arkaya bir golem atıp bütün iksirini harcadığı an, anında diğer koridordan saldırıp onu fena halde cezalandırıyor. Tamam, teoriyi anladık sanırım. Şimdi asıl önemli kısma gelelim. Bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Hadi, en iyi oyuncuların kullandığı o özel, tamamen veriye dayalı yönteme bir göz atalım. İşte profesyonellerin izlediği o bilimsel süreç adım adım şöyle işliyor. Birincisi, önce parametrelerinizi belirliyorsunuz. Yani oyun tarzınız ne? Agresif misiniz, savunmacı mı? İkincisi, kendi kupa seviyenizde en çok hangi destelerle karşılaştığınızı analiz ediyorsunuz. 3. Bu desteleri popülerliklerine göre bir sıraya koyuyorsunuz. Neden? Çünkü en popüler olan sizin için en büyük tehdittir. 4. Elinizdeki kartların seviyelerini unutmuyorsunuz. Yüksek seviyeli bir kart her zaman avantajdır. 5. Rütbe atladıkça metanın değiştiğini aklınızdan çıkarmıyor, destenizi sürekli güncelliyorsunuz. Ve son olarak 6. Oyuna gelen her denge değişikliğini, her güncellemeyi yakından takip ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu iş şans değil, tamamen stratejik bir planlama.
Mesela şu grafiğe bir bakalım. Diyelim ki sizin kupa aralığınızda maçların %45'i çip destelerine karşı oynanıyor. O zaman sizin destenizin her şeye karşı iyi olması gerekmiyor ki. Sadece ve sadece o %45'lik dilimi yenecek kadar güçlü olması yeterli. Başarılı bir deste, her kapıyı açan bir maymuncuk gibi değildir. Tam tersine, en sık karşılaştığınız o tek bir kilidi açabilen doğru anahtardır. Peki tüm bu öğrendiklerimizi bugünün oyununa, yani mevcut metaya nasıl uygulayacağız? Gelin şimdi gerçek veriler ve güncel örnekler üzerinden gidelim. Hani sürekli meta diyoruz ya, işte size somut bir örnek. Royale API'dan alınan verilere bakın. Domuz binicisinin kullanım oranı %18. Elektrodevin ise sadece %2. İşte meta tam olarak bu. Bu rakamlar bize oyunun şu an hangi kazanma koşullarını daha çok desteklediğini net bir şekilde gösteriyor. Ve bu popülerliğin doğal bir sonucu ne oluyor? Klasik domuz 2.6 döngüsü gibi desteler zirveye oynuyor. Neden? Çünkü iksir maliyeti çok düşük ve döngüsü inanılmaz hızlı. Bu da onu mevcut metanın en tehlikeli, en sinir bozucu destelerinden biri yapıyor.
Profesyonel oyuncu Sir Tex CR'ın şu sözleri, bu hızlı döngü destenin arkasındaki zekayı harika bir şekilde açıklıyor. Diyor ki, sürekli olarak her şeyinle saldıramazsın çünkü benim döngüye soktuğum diğer tüm tehditler hakkında endişelenmek zorundasın. Ben de en az senin kadar hızlı bir şekilde daha güçlü kartlara ulaşıyorum. Yani olay sadece hızlı saldırmak değil. Asıl mesele, rakibi sürekli birden fazla tehdide aynı anda cevap vermeye zorlayarak eninde sonunda hata yapmasını sağlamak. Ve geldik en önemli kurala, belki de hepsinden önemlisine. Hiçbir şey kalıcı değil. Clash Royale'de en üst seviyede oynamak istiyorsanız sürekli adapte olmak zorundasınız.
Oyuna gelen denge değişiklikleri metayı her zaman ama her zaman alt üst eder. Mesela bakın, evrimleşmiş kraliyet hayaletine gelecek zayıflatma. Ruh askerlerinin hasarı neredeyse yarı yarıya düşürülüyor. Bu ne demek? Bu karta dayalı bütün desteler bundan doğrudan etkilenecek. Yani şunu asla unutmayın, Clash Royale'de dün çok güçlü olan bir kart yarın bir anda çöp olabilir.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra ve metada tam değişmek üzereyken, sizce bir sonraki baskın deste ne olacak? Hangi yeni stratejiler göreceğiz? Arenaya hangi deste hükmedecek? İşte bu sorunun cevabı az önce konuştuğumuz bu ilkeleri kimin en iyi şekilde uygulayacağına bağlı. Belki de o kişi sizsinizdir.